Merhaba arkadaşlar ve benim daha önceki videolarımı izleyenler benim daha önce bir satranç haritası yaptığımı bilir. Bu harita bir nokta yediye göre programlanmıştı. Artık bir nokta sekize gelen yeni at E Selector ile çok daha güzel şeyler yaptım ve size sunmaya hazırım. Evet, burası ana menü arkadaşlar. Önceki videomu izlemenizi öneriyorum bu video bittikten sonra. Çünkü orada bazı şeylerin ne işe yaradığını anlatıyorum ve bunları bilmelisiniz bu map'i oynamak için. Aslında çok da bir şey yok. Ana menü burası. Buradan kendinize tahtayı kuruyorsunuz. Tahtayı siliyorsunuz. Silmek kill ile oluyor arkadaşlar. Player her şeyi öldürüyor kısacası. Burada kendinize puan veriyorsunuz. Kazananlardan yanında bir puan alıyorsunuz. Buradan da bir puan kaybediyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada yazı tura makinesi. yüzde elli şansla turaya da yazı diyor. Mesela evet, gördüğünüz gibi yazı tura. Tamamen yüzde elli. <clears throat> Ölüyorum bu arada ben yine. Peki. Şimdi bir nokta yediden farkını göstereceğim. Çok çok güzel bir özellik ekledim şurada. Ve biraz ona değineceğim. Önceki videomda bir arkadaşımla birlikte oynamıştık ama e, bu videoda öyle bir şey olmayacak. Çünkü geçen videoda yaptım ve bu sadece bir özellik tanıtımı. O yüzden çok çok güzel bir özellik. İzleyin. E, çok basit arkadaşlar. Eskiden oynamak için çok ilkel bir yöntem kullanıyorduk. O da gelip itmekti ve bence bu oyunun hem hızını yavaşlatıyordu hem de zevkini kaçırıyordu. E, ama artık öyle bir sorunumuz olmayacak. Atları hareket ettirmek için de üstüne binip hani zıplıyorduk. <laughs> No, çok zıpladım. E, şu şekilde. Şuraya, evet, gördüğünüz gibi bence de bu hız yavaşlatıcı bir şey. Evet ve bunu yaptım sonunda. Bunun yaptığı şey arkadaşlar çok basit. İstediğiniz taşın bulunduğu kareyi seçiyorsunuz. Mesela ben diyelim şu atı. Teknik bir hatadan sonra geri döndüm. Ee, diyordum ki şu atı hareket ettirmek için diyelim ben bu atı şuradan şuraya hareket ettirmek istiyorum. Yani şu at şuraya gelsin istiyorum. O zaman yapmam gereken tek şey o atın bulunduğu kareyi seçmek ve sonra o atın gideceği kareyi seçmek. Gördüğünüz gibi at oradan oraya gitti. Ondan sonra diyelim rakibim de piyonunu bir adım ileri attı. Piyonu bir adım ileri attı. Gördüğünüz gibi piyon bir adım ileride artık. Sonra ben o atı onun tehdit ettiğini görmeyi unuttum ve saçma sapan bir hamle yaptım ve bu atımı şuraya çektim. Bu arada gördüğünüz gibi tahtaya bakmama bile gerek yok çünkü atın orada olduğunu ve oraya gidebileceğini biliyorum. Hala oyunun başında olduğumuz için. Şimdi adam piyano ile benim atımı yiyecek şu şekilde. Piyon atı yiyor. Gördüğünüz gibi at gerçekten yendi ve gitti tamamen. Ee, ondan sonra benim piyonum da onun e, piyonunu yiyecek. Benim piyonum şurada. Onun piyonunu yiyor. Gördüğünüz gibi e, yedi. Gayet başarılı bir sistem bence. Ee, sonra atıyorum. Nerede? Şu atı şuraya hareket ettireceğim. Gördüğünüz gibi at oraya gitti. Şuradaydı. Şuraya gitti gerçekten. Ee, evet, şu an kendime satranç oynuyorum.
O da şöyle bir şey yapar büyük ihtimalle, mesela atıyorum. Gördüğünüz gibi basit bir oyun kurduk hemen. Ee, çok e, komplike bir redstone yok açıkçası. Anlattığımda basitliğine şaşıracaksınız. Ee, ve gayet de kullanışlı bir şey bence bir satranç haritası için. Oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlarınıza. Çok eğleneceksiniz. Peki. Nasıl çalışıyor? Ee, öncelikle arkadaşlar bunun yaptığı şey şu. Bastığınız şeye, button'a karşılık gelen bir e, kareyi, yani mesela biz bu karenin tuşuna bastıysak şu karede olan bir entity'yi seçmesi lazım değil mi? Aa, kendime şeyimi alayım, lime. Heh, şununla göstereceğim. Aa, aslında şu daha iyi bir selector <laughs> gibi görünecek gibime geliyor. Aa, benim şu kareyi seçmem lazım değil mi arkadaşlar? Eğer şu button'a basacaksam orayı seçmem lazım. O yüzden arkadaşlar bunun altında e, bir teleport komutu var. Teleport at e, yani e, entity. Burası o karenin koordinatları arkadaşlar. O karenin koordinatları ve bir küp. Kübik alan. Kısacası o kübü seçiyorum. Şu kübü seçiyorum. E, o kübün içinde olan, yani şuraya kadar, şöyle anlatayım. Bir entity, o kübün içinde olan bir entity oyuncu değilse, ünlem sayesinde değilse, oyuncu değilse, on, e, oyuncu değilse onu şu koordinatlara ışınlan. Ama C eşittir bir de tek bir entity demek. Yani eğer o karenin içinde iki entity varsa sadece bir tanesini alıyor. Ee, bunun yapmamın sebebi arkadaşlar, şuradaki entity bir şekilde sizin itmenizle azıcık araya girdiyse onu ışınlamasın diye. Kısacası count eşittir bir. Yani gayet basit bir şey. Hepsinde bu var. Ee, onu ışınladığı yerse burası. Burada bir e, processor var arkadaşlar. Bunların ne olduğunu anlatacağım. Buraya ışınlandıktan sonra buraya bir entity geldiğini şu komut bloğu test ediyor. E, kısacası orada diyor ki player olmayan bir veya bir item olmayan bir entity varsa, item olmayan dememin sebebi arkadaşlar chicken'ların <laughs> yumurtlayabilmesi. Bunu çok acı yönlü öğrendim. Ee, neyse. Buraya gelmesi ve ondan sonra eğer orada player ve item olmayan bir entity varsa o zaman bu T flip flop'a enerji gönderiyor ve bu enerji buraya geçiyor. Buraya geçtiği zaman arkadaşlar yaptığı ilk şey oradaki entity'yi, yani şurada bulunan entity'yi şuraya ışınlıyor. Bunun nedenine de birazdan geleceğim. Oraya ışınlıyor. Ondan sonra şuraya bir redstone blok koyuyor. Şuraya bir redstone blok koyuyor. Ve bu clock çalışıyor. Bunların yaptığı şey arkadaşlar, bunun yaptığı şeyi uzaktan yapıyor. Kısacası bunların her biri bir button için test ediyor. Mesela ben bu button'a basarsam buradaki komut bloğu yanacak. Buradaki şey yanacak. Comparator yanacak. Ya da buna basarsam buradaki comparator yanacak ama şu an basarsam yanmayacak. Çünkü clock yok.
Evet, bu kadar e, basit. Ondan sonra arkadaşlar bunun yaptığı şey de e, şuradaki e, şuradaki entity'yi alıp bastığımız şeyin e, bastığımız tuşa göre hangi kübe göndermesi gerekiyorsa ona göndermek. Ama neden ben onu şuraya ışınladım şimdi o soruyu cevaplayacağım. Neden ben buradan buraya ışınladım? Ee, şimdi bu arada şunu düşünüyor olabilirsiniz. Ben bu onu buraya ışınladıktan sonra gereken yere e, bu şey hala daha ters kalmış olacaktı, değil mi? Hani bu buraya geçmişti. Sistemin sıfırlanması için de complete diye bir scoreboard var. O scoreboard kısacası şu sistemi kullanarak bunu tekrar bu tarafa alıyor. Veya eğer biz şey yapmamış olsaydık, bu dediğimi yapmamış olsaydık, bunu en iyi örnekle gösterebilirim. Çünkü anlatması biraz zor. O yüzden geç, e, o yüzden biraz anlatmaktan <laughs> kaçınmıştım ilk başlarda. E, kısacası arkadaşlar benim size anlattığım şey entity aşağı ışınlandı. Aşağıdan yeşil olana ışınlandı. Gördüğünüz gibi yeşille, gördüğünüz gibi şu şeyin yeri değişti. Gördüğünüz gibi e, redstone blok oraya konuldu ve clock çalışıyor. Dediğim her şey oldu. Ondan sonra ben yine şuraya basacağım. Şuraya basacağım. Ve şunun yanması lazım sanırım. Bakalım. Gördüğünüz gibi o yandı ve piyon oraya geri geldi. Ondan sonra yani hemen hemen aynı zamanda aslında bu sırada complete bir oldu ve buradaki complete bir'ti ve bu torch söndü ve bu torch da şurası açık olduğu için bu torch da söndü. Bu iki torch sönünce complete tekrar sıfır oldu ve T flip flop tekrar aynı yere döndü. Ama eğer farklı bir şey olsaydı ne olabilirdi arkadaşlar? Bir taş diğerini yiyebilirdi. Yani bu piyon buradan kalktı. Gördüğünüz gibi piyon şuraya geldi. Ve bunu yedi diyelim kaleyi. Bu yeme olayı aslında otomatikman gelişen bir mekanik. Ve ben bu mekanik, e, bu mekaniği birazcık daha şu sistemle destekledim. O yüzden e, yeme sistemi oluştu. Şimdi eğer ben buna tıklarsam ne olur arkadaşlar? Bir düşünün. Olacak iki şey olacak. Birincisi buradaki sistem o yeşil yerde olan chicken'ı oraya ışınlayacak ama ilk önce bu komut bloğu aktive edilmeyecek mi arkadaşlar? Yani şu direkt altında bulunan. O komut bloğu neydi arkadaşlar? Bulunan, bu karede bulunan entity'yi aşağı ışınlayacak mora. Yani ne oluyor arkadaşlar? Kale mora ışınlanacak. Ondan sonra piyon yukarı ışınlanacak. Ama kale mora ışınlandığı zaman bu T, bu T flip flop aktif olmayacak mı? Aktif olacak. T flip flop aktive olduğu zaman bu yer değiştirecek. Bu yer değiştirdiği zaman buradaki komut bloğu serisi çalışacak. Bu da e, o entity'yi öldürecek. Yani şuradaki entity'yi buraya ışınlamaktansa öldürecek. Böylece taş yenmiş olacak ve buradaki e, şeyi kaldıracak. Şu komut, şu şeyi kaldıracak. E, redstone bloğunu kaldıracak. E, ondan sonra arkadaşlar bu torch sönecek.
Ve bu torch yansa bile bu onu söndürecek tekrar. Complete. Bir dakika, nasıl sön? Bir dakika, bu torch sönmeyecek galiba. Ee, hmm, burada bir hata olabilir. Neyse. O zaman bu torch'u tekrar söndürecek bir sistem bağlayayım. Bakın, gördüğünüz gibi videoda anlatmak bile benim kendi hatalarımı fark etmemi sağlıyor. Ee, hata olup olmadığına bakacağım ama şu an gayet iyi çalışıyor. Evet, yani ilginç hata olmaması. Neyse, şu an o piyonu oradan aldık ve kaleyi yiyelim. Aynen dediğimi yapacağım. Ve gördüğünüz gibi kaleyi yedik. Şimdi bu torch'un sönük kalması lazım ve sönük kaldı. Ee, biz bu torch'un sönük kalmasını istemiyoruz. Neden istemiyoruz? Ee, çünkü ileride bize sorun çıkarabilir mi düşünüyorum şu an. Buradan nasılsa bize biri verecek. Onun orada öyle kalması bize sorun çıkarır mı? Çıkarmaz gibi gözüküyor ama ben yine de onu sıfırlarım tekrar. Sorun yok yani. Sıfırlanması iyi bir şey. Yani sıfırlanması için yapmam gereken şey çok da basit aslında. Şuradan birazcık daha geçleştirilmiş bir clock'a bağlamak kısacası. Yani şu şekilde, yani clock'a dediğim zamanlayıcıya bağlamak. Şu şekilde. Yani burası bir, iki tik olduğundan dolayı bunu üç tik yapacağım. Ee, şu şekilde ve buraya onu silmesi gereken bir komut bloğu bağlayacağım. Bu şekilde bu sistem kendisini bu kapatmazsa bu kapatacak. Bu da gayet iyi oldu aslında. Hatta hemen yapalım mı? Bakalım bir sorun çıkacak mı? Şu an düşünmediğim bir şey düşündüm mü bunu yaparken? Ee, evet ve bu arada şimdi bir şu sistemi yapayım. Aa, hemencecik. Şu şekilde şu torch'u alayım. Şunu şunu bir powerlayayım hemen. Ee, peki. Aa, niye olmadı? Şu yüzden olmadı tabii ki. Şöyle olması lazımdı. Evet, şimdi oldu. Gördüğünüz gibi bu torch değiştirdi. Şimdi bir daha test edelim. Bakalım bir hata var mı? Ee, at geliyor. Ve şahımı yiyor. Bence hiçbir sorun olmadı. Sizce? Bence de olmadı ki çok daha iyi oldu bu. Ama eğer successful olsaydı, yani yeme hareketi olmasaydı ve piyon bir adım ileri hareket etseydi ya da iki adım, yine bir hata oluşmayacaktı. Demek ki bu sistem gerçekten gerekliydi ve ben onu size anlatmadan yapmayı unutmuştum. Bu yüzden size teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni her zaman gibi anlatmaya teşvik ettiğiniz için sağ olun. Peki, gördüğünüz gibi sistem çok basit. Yani bu arkasında ne kadar komplike bir redstone olduğunun hiçbir önemi yok sizin için. Siz sadece onu siz sadece onu bu şekilde kullanacaksınız nasılsa. Tabi anlamak çok önemli arkadaşlar. Her şeyi anlayın hani. E, kimsenin ne dediğine bakmayın arkadaşlar. Her şeyi anlamak bence önemli. An evet. E, ben sadece redstone yapıyorum burada ama önemli olan sadece redstone değil ne yazık ki. <laughs> Keşke öyle olsaydı. Hayatta redstone'la çalışacağını düşünsenize. Ne kadar ilginç bir dünya olurdu. Sonsuz enerji var olurdu her tarafta. Herhalde neyse. Ben şu an konunun dışına çıkıyorum. Ee, hatta şu an bayağı bir hayalperestlik yaptım ama olsun.
Peki, izlediğiniz için teşekkürler ve entity'lerin hepsini öldüreceğim. Bu etiklere uygun bir şey sanırım. Çünkü nasıl canlı değiller. O yüzden izlediğiniz için tekrar teşekkürler ve şimdilik bu kadar. Merhaba arkadaşlar ve yeni bir icat videosuyla karşınızdayım. Bu arada on bin aboneye ulaştığım için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve bu videoyu da on bin abone özel videosu olarak görebilirsiniz. Oradaki chest'i aldırmayın, içinde bazı eşyalarım var.